Memur ve memur emeklisi ZAMMNDA yeni
ZAMMNDA hesap kalem kalem yazdık. İşte memur zammı.
2024 Memur ve memur
Emeklilerinin 2024 yılında alacakları zam için geri sayım sürerken Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, yeni yılda emekliye, memura ve asgari ücrete yapılacak zamlar için çalışmalara başlandığını duyurdu.
Ekim ayı enflasyon
Rakamlarının belli olmasıyla 4 aylık enflasyon farkı netleşirken memur ve memur emeklileri zammında refah payı ve seyyanen zam ihtimalleri de göz önünde bulunduruluyor.
Peki memur ve memur emeklisi
maaşı ne kadar olacak? İşte enflasyon farkına göre 2024 memur ve memur emeklisi zammı hesaplamaları.
Memur ve memur emeklisi
zammı, Ekim ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla milyonlarca memur ve memur emeklisinin beklediği 2024 zammında tablo netlik kazanıyor. Merkez Bankası, son açıklamasında yıllık enflasyon beklentisini %68,01 olarak duyururken 10 aylık enflasyon farkının da belli olmasıyla zam tablosu yeniden şekilleniyor.
Peki memur ve memur emeklisi
maaşı ne kadar olacak? İşte son dakika açıklamaları ve memur ve memur emeklisi zam senaryoları. Bakan Işıkhan'dan emekliye müjde. Çalışanların, emeklilerin, memurların, işverenlerin ve girişimcilerin sorunlarını kendi sorunları olarak gördüklerini belirten Bakan Vedat Işıkhan, çözülemez denilen başta EYT gibi meseleleri bir çözüme kavuşturduklarını ifade etti. Enflasyonun olumsuz etkilerine karşı hem çalışanlara hem de işverenlere karşı kalkan olduklarını ifade eden Işıkhan, emeklilerimizin yüzünü daha da güldürecek yeni adımlarla tüm vatandaşlarımızı refaha ortak edeceğiz, dedi. Ekim ayında mecliste yeni yasama döneminin başlamasıyla emekliye zam düzenlemesi için çalışmalar hızlandı ve Başkan Erdoğan'ın talimatıyla emeklilere 5000 TL Cumhuriyet ikramiyesi verilmesi kararlaştırıldı. 12,2 milyon çalışmayan emekliye Kasım ayının 15'ini geçmeyecek şekilde ödemeler yapılacak. Yasalaşma süreci tamamlandı. Bu hafta içinde SGK'nın sigorta tahsis numarasına göre emeklilere hangi gün ödeme yapılacağını açıklaması bekleniyor.
En düşük emekli
maaşı ne kadar olacak? Aralık 2022'de 3500 TL olarak uygulanan taban emekli maaşı, Ocak ayında önce 5500 TL ardından Nisan 2023'te 7500 TL'ye yükseltildi. Bu 6 aylık dilimde toplam artış %114'ü aştı. Başkan Erdoğan'ın talimatı sonrası Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı asgari ücret, emekli ve memur zammı için koordineli olarak çalışmalarını yürütüyor.
En düşük emekli
maaşı da bütçe çalışmalarının meyvelerini vermesiyle Ocak ayında yeniden artacak.